dokuzuncu Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa altmış yedi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa altmış yedi A. I sütunda verilen dualara ait Arapça ifadeyi iki sütundan bularak ifadenin harfini dua isimlerinin başındaki boşluğa yazınız. Cevap. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa altmış yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.